Esselamu Aleyküm, merhaba arkadaşlar. Din Dersleri YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bu videomuzda sizler için 8. sınıf Peygamberimizin Hayatı dersi 1. dönem 1. yazılı hazırlık olması için örnek yazılı sınav sorusu çözeceğiz. Biliyorsunuz arkadaşlar, yeni sınav sistemimiz biraz değişti. Bu sorularımız açık uçlu sorulardan oluşmaktadır. Sorularımıza başlamadan önce kanalımıza abone olursanız, videomuzu beğenirseniz memnun olurum. Ayrıca kanalımıza 8. sınıf din kültürü örnek yazılı sınav sorularını da bulabilirsiniz. Şimdi ilk soruyla başlayalım arkadaşlar. Peygamberimizin ben Abdullah bin Cüdan'ın evinde bir anlaşma yapılırken bulundum ki bu anlaşmayı güzel ve kızıl develere değişmem. İslam'da böyle bir anlaşmaya çağırırsan derhal kabul ederim diyerek söz ettiği anlaşmanın adı neydi arkadaşlar? Hilful Fudul'du arkadaşlar. Erdemliler Birliği'ydi arkadaşlar. Peygamberimiz Hilful Fudul'a katılıyordu. Hilful Fudul ne yapıyordu arkadaşlar? Kimsesizleri, mazlumları koruyan bir cemiyet oluşturuyordu arkadaşlar. Burada arkadaşlar Hilful Fudul'dur. İkinci soru. İslam'dan önceki döneme niçin cahiliye dönemi demiştir, açıklayınız. İslamiyet'ten önceki Arap toplumların yaşadığı döneme cahiliye dönemi deniyor. Çünkü o dönemde hırsızlık, kan davası, içki, kumar gibi, işte puta tapma gibi, kız çocuklarını diri diri gömme gibi adetler yaygın olduğu için insanlar kendi kız çocuklarını dahi diri diri toprağa gömecek kadar cahil bir dönem yaşadığı için bu dönem arkadaşlar cahiliye dönemi denmiştir. Yazabilirsiniz arkadaşlar. Üçüncü soruya geçelim. Onun gökte ve yerde ölmesini istedim diyerek Peygamber Efendimiz'e sallallahu aleyhi ve selleme Muhammed ismini kim vermiştir? Yazınız. Arkadaşlar Peygamber Efendimiz doğunca annesi ona Ahmet ismini veriyordu. Sonra Peygamber Efendimizin dedesi Abdülmuttalip de arkadaşlar Peygamber Efendimiz'e ne ismini veriyordu? Muhammed ismini veriyordu arkadaşlar. Niçin diyordu Araplar bu ismi verdin bu çocuğa diyordu. Daha önceden bu ismi duymadık diyordu. Çünkü onu yerdekiler ve göktekiler onu övsün istedim diye cevap veriyordu arkadaşlar. Muhammed ismini Peygamberimize dedesi Abdülmuttalip vermiştir arkadaşlar. Dördüncü soru: Kuba Mescidi, Mescid-i Aksa, Mescid-i Nebi ve Mescid-i Haram hakkında bilgi veriniz. Kuba Mescidi arkadaşlar, Peygamber Efendimiz Mekke'den Medine'ye hicret ederken Medine'ye 3 kilometre yakınlarında yapmış olduğu mescit bu İslam'ın arkadaşlar ilk mescidi. İslam tarihindeki ilk mescittir arkadaşlar.
İlk mescit. Bu biraz önceki söylediğim bilgileri de yazarsınız buraya yine. Mescid-i Aksa'da arkadaşlar Müslümanların ilk kıblesidir arkadaşlar burası. Hazreti Süleyman yapmıştır arkadaşlar bunu. Hazreti Süleyman yapmıştır. Şu an Kudüs'te arkadaşlar, Filistin'de Hazreti Süleyman'ın yaptığı ve Müslümanların ilk kıblesidir. Peygamber Efendimiz kıble ayeti gelmeden önce namaz kılarken Mescid-i Aksa'ya dönüyordu arkadaşlar. Müslümanların ilk kıblesidir arkadaşlar. Medine dönemindeyken de Peygamber Efendimiz Kabe'yi de önüne alarak Mescid-i Aksa'ya dönüyordu arkadaşlar. Medine'de namaz kılarken Mescid-i Aksa'ya dönüyordu. Daha sonra kıble tahvili ayeti gelince Mescid-i Haram'a yani Kabe'ye dönüyordu arkadaşlar. Mescid-i Nebi Peygamber Efendimizin Mekke'de Medine'ye hicret ettiğinde yaptırmış olduğu mescit arkadaşlar. Sonra Mescid-i Haram var. Mescid-i Haram da arkadaşlar yani Kabe'nin de içinde olduğu o alanı da içine alan Müslümanların kıblesi olan yerde arkadaşlar. Bunu da yazabilirsiniz. Bu şekilde yazabilirsiniz. Mescid-i Haram'ın içinde arkadaşlar ne var? Kabe var. Bu bölgesi Müslümanlar için kutsal. Burada kan akıtmak, bitki koparmak, herhangi bir canlıya zarar vermek yasaktı. Harem bölgesi kabul ediyor arkadaşlar. Bu bilgileri de yazabilirsiniz arkadaşlar. Beşinci soru, Peygamberimizin Medine'de misafir olarak kaldığı sahabenin adını yazın arkadaşlar. Peygamber Efendimiz Mekke'de Medine'ye hicret edince sahabeler Ya Resulallah bizim evimizde kal, bizim evimizde kal ısrar ediyordu. Peygamberimiz de devesini serbest bırakıyordu. Devem nerede durursa onun yakını hangi nerede durursa onun evinde kalacağım demişti. Devesini salmışlardı arkadaşlar. En yakın ev arkadaşlar Halid bin Zeyd'in yani Eyyub el Ensari'nin eviydi arkadaşlar. Halid bin Zeyd bizim İslam tarihinde arkadaşlar Eyyub el Ensari olarak meşhurdur arkadaşlar. İstanbul Eyüp Sultan'da türbesi vardır. 90 küsur yaşında İstanbul'u fethetmek için geliyor. Burada vefat ediyor ve buraya defnediyor arkadaşlar. Bu kişi Halid bin Zeyd yani Eyyub el Ensari'dir arkadaşlar. Diğer sorumuza geçelim. Muahat ne demektir? Peygamber Efendimiz Mekke'den Medine'ye hicret edince Ensar ve Muhacir'i kardeş ilan ediyordu arkadaşlar. Buna muahat denir arkadaşlar. Ensar ve Muhacir'in kardeş ilan edilmesi.
edilmesidir. Yani muahat arkadaşlar nedir? Kardeşlik anlaşması da yazabiliriz arkadaşlar buraya. Yine Evs Hazreç kabilelerini barıştırıyordu. Kan davalısı olan, daha sonra Mekke'den Medine'ye hicret eden muhacirleri, oranın yerlisi olan Medineli Müslümanlara Peygamberimiz kardeş ilan ediyor. Buna muahat denir arkadaşlar İslam tarihinde. Şimdi diğer sorumuza geçelim. 6. soru. Ey örtünüp bürünen peygamber, kalk doyar, Rabbini yücelt. Ayetleriyle peygamberlik süresi başlayan Peygamber Efendimiz'e iman eden ilk 4 Müslümanın yakınlık derecesiyle yazınız arkadaşlar. Peygamber Efendimiz'e ilk inanan kişi neydi? İlk inanan kişi arkadaşlar Peygamberimizin eşi Hazreti Hatice annemiz. Arkadaşlar neydi? Peygamberimizin bu eşiydi. Daha sonra arkadaşlar kim iman etmişti? Yine Hazreti Ebu Bekir arkadaşlar. Peygamberimizin neydi bu? Arkadaşı. Yine Hazreti Ali iman ediyordu arkadaşlar. Peygamberimizin ne oluyor? Amcasının oğlu. Yani Peygamberimizin kuzeni oluyor Ebu Talib'in oğlu. Yine Hazreti Zeyd bin Harise. Peygamberimizin neydi arkadaşlar? Azatlı kölesi ve Peygamberimizin evlatlıydı arkadaşlar. Onu evladı gibi seviyordu. Evlatlı yani öz evladı değil arkadaşlar biliyorsunuz. Azatlı kölesi onu evladı gibi büyütüyordu. Zeyd bin Harise arkadaşlar. 8. soru. Gazve ve seriye ne demektir? Gazve Peygamber Efendimizin bizzat katıldığı savaşlar arkadaşlar. Yani Peygamberimizin bizzat katıldığı savaşlar. Savaşlara gazve denir. Mesela Bedir, Uhud, Hendek, işte Mekke'nin fethi, bunlar direkt Peygamberimizin katıldığı savaşlar. Bir de seriye var. Seriye Peygamberimizin bizzat katılmadığı bir ordu gönderdiği, askeri birlik gönderdiği savaşlar arkadaşlar. Peygamberimizin bizzat katılmayıp ordu gönderdiği, asker gönderdiği savaşlar. Peygamberimizin katılmadığı askeri birlik gönderdiği seferler ya da işte seferler, savaşlar arkadaşlar. Mesela Mute Savaşı buna örnek arkadaşlar. Seriyeye örnek. Sorularımız bu kadar arkadaşlar. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalımıza abone olmayı, videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Allah'a emanet olun. Başarılar dilerim.